Sosyal medya hayatımızda birçok şeyi değiştirdi. Bunlardan biri de dilencilik. Dilencilik TikTok'la birlikte sanal bir boyuta ulaştı. Canlı yayın açan kişiler sanal dilencilik yapmaya başladı. İşte bu kadarına da pes dedirten o görüntüler.
Cellat mı geldi?
Ağır yağmurları unicornları vurun ya. Neler oluyor?
Suratlarını maskeyle kapatıp para dileniyorlar.
Abim açım, on beş yirmi gündür açım abim. <laughs> Allah rızası için bir sadaka vermez misiniz abilerim, ablalarım?
Kazandıkça bağırıp gönderilen hediyenin büyüklüğüne göre çılgınca hareketler yapıyorlar.
Müslüm abi! Müslüm abi! Müslüm abi!
Dilencilik artık sanal aleme de taşındı. TikTok üzerinden canlı yayın açan bazı kişiler takipçilerinden para dilenmeye başladı.
Bunları takip eden ne kadar kişi var?
İnsanlar buna para, para mı gönderiyor?
Evet.
Allah yardımcıları olsun. Yani gerçekten garip ya. Bunu nasıl kendine yakıştırıp da yapabiliyor? Hayret verici.
Dijital çağın yükselişi, sosyal medya kullanımının yaygınlaşması hayatımızda birçok şey değiştirdi. Öyle ki sanal dilencilik diye yeni bir meslek icadı oldu.
Sanal dilencilik şu an bir meslek boyutuna kaymaya başladı. Bir anda çığlık atıyorlar, kendilerinden geçiyorlar ve kültürel anlamda ülkenin yozlaşmasına sebebiyet veriyor.
Sonuçta kimse beni tanımayacak, kimse görmeyecek düşüncesiyle de yapmayı göze aldıklarını düşünüyorum.
Bilerek yapıyordur net.
Aynen Ya, bozulmamış. Para kazanmak gayet kolay.
Para göndermek isteyenler öncelikle TikTok'tan jeton satın alıyor. Ardından göndereceği hediyeyi seçiyor. Bu hediyelerin fiyatı üç bin iki yüz liraya kadar çıkıyor.
Ayıcık atıyor, gözlük atıyor. Spor ayakkabı, güneş gözlüğü, ürünler bedeli karşılığında satın alınıyor. Daha sonra çocuklar daha çok bu ürünleri direkt olarak işte o dilenen kişilere gönderiyor.
İşte o dilenciliğe bir örnek. Ekrandaki kişiye on dokuz liralık bir gözlük hediye ediliyor. Sanal dilenci on dokuz liralık hediyeye böyle seviniyor.
Allah bana verdiğinizin on katını size versin inşallah. Dilan abla. Dilan ablam. Dilan abla.
Yani bu gördüğümüz çok <laughs> saçma bir şey zaten ama ileriki nesilden ben inanılmaz korkuyorum yani şu an gerçekten.
Sanal dilencilerin en çok kullandığı yöntem yüzlerini maske ile kapatıp Hediye geldikçe bağırıp çığlık atmak, ancak bunu yalnızca on dakikalığına değil saatlerce yapıyorlar. Ekran karşısında para dilenerek ayda yaklaşık on beş bin lira kazanıyorlar.
Genç kesimi, çocuk kesimi çok rahat bir şekilde etkileyebildiklerinden dolayı, kandırabildiklerinden dolayı yarın onları çok daha kötü yollara sevk edebilecektir.
Çocuklar çok fazla etkileniyor.
Onlara da doğru yönlendirilmedikleri için, aileleri takip etmediği için onlar da böyle şeylere kayabiliyorlar. Kötü etkileniyorlar. Onlar da bir süre sonra bunları yapmaya başlayacaklar belki de.
Dolayısıyla dijital okuryazarlık ve ebeveynlerin dijital denetimi bu noktada son derece önem arz ediyor.